Hangimiz otel odasında ya burası bizim mahremimiz, üstümüze başımıza dikkat ediyoruz. Tatil için gitmişiz. Dolayısıyla burada işletmenin de bir suçu yok. Ama işte kötü niyetli kişiler her yerde. Artık bu cihazlar bir düğme büyüklüğünde, bir bozuk para büyüklüğünde her yerde olabilir.
Nasıl?
İnternette böcek bulma cihazları diye cihazlar var. Bunların hepsi bir Wi-Fi hattını kullanarak çalışan cihazlar. Bu cihazlar, e, onlar da var ya bin beş yüz iki bin lira civarında küçücük e, şeyler, yani aparatlar internette satılıyor. Bu cihazlardan çantamızda bulundurursak odaya girdiğimizde kendimiz de bunu kontrol edebiliriz. Yani sonuçta bir sinyal veriyor ya, bu Wi-Fi sinyallerini yakalayan bir cihaz. Bu cihazdan çantamızda bulundurabiliriz. Bu şekilde bulunabilir. Başka türlü ne yapılabilir? Ya işte internette bir sürü kirlilik var. İşte aynaya kredi kartı e, dayayın diyor. Aynadaki boşluk mu film mi onları anlayın falan filan. Ya kötü niyetli insanlar çok fazla. Ben bu işte profesyonelken ben bile aldatılabilirim bu konuda. Normal vatandaşın aldatılabilmesi de çok normal. O cihazlardan bulundurmak e, fayda olacaktır.